Çekeceğim de yoruldum. Ama inşaattan bakım ona mı bakım? Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annem patatesine Ha?
Hatice'm de hoş geldin. Hatice'm de hoş geldin.
Onu getirdik canım, ona hoş geldin dedik değil mi ama?
Ne zaman dedin de kılatıyorduk ya.
Ne yapıyorduk?
Yapıyoruz İsmail. Ha
Duymadın ne dediğin hoş geldin diye.
Hoş geldin ama. Diyor.
Hoş bulduk.
Gelme orada zorla çıkardım.
Nereye gidiyorsun?
Yürüyüş yapıyormuş.
Ben de böyle yürüyüş yapıyorum. Şuralar gelmiş. Bize bir kişi etti maşallah dedi. Göz değerler size
Buraya geliyordum. Buradan güzel kurban buldum. Sadrettin'e falan açtırdım. Havuzların oraya vardım.
Ne kurbanı?
Ondan sonra buraya geldim.
Kime buldun?
Yakup bile.
İyi, bu Osmanlılara karıştıydı.
Nereye?
Osmanlılara.
Oraya iki kişi olmuyormuş. İki kişi keser Bir kişi eline.
İki kişi mi giriyorlarmış? Bugün yine inşaat işimiz vardı arkadaşlar.
Yakup da hasta iki işi.
Kilerin kenarına beton atmadık ya. Kiler biraz nemlenmiş. Bugün bir kağıt yapıştırdık babamla. Oralara kazdık, beton attık, yorulduk.
Soğulara girdi şey. 900 600.
Sokulara.
Sağ olsun annem de yemek hazırladı işte.
Parasını yarısı atıyor.
Ben yaptım da gelin biz de yiyelim dedi.
Arası 11 milyar parası almış.
Buraya geldik.
Havuzların oradan. Kamyonla buraya gelecekti havuz hadi bana. Nasıl gidelim biz oraya ettiler. Bir adam yedik. Elması tıkıyordum. O da oraya karışmış 12 milyar. Hatırı ne bilmiş.
Ha, kesme orada ya.
İsmail bir içecek al gel lan.
Hamdi'nin kızı dedi kurban varmış bir kişi.
Kola mı alın, yoksa Kamber abine.
Oradan geliyor motorla.
Ekmek sulamış arkadaşlar. Yeşillik olmuş annem. İşte patates. Bir de yumurta. Babamın vazgeçilmezi. İsmail'in de vazgeçilmezi. Gelirken unuttum. Annem geldi.
Araba nereden geldi?
Nereden geldi?
Nereden mi?
Ne kadar vardı? O Recep'i getirseydin ya aşağıda.
Ne diyor iyiyiz.
O şeyden suyla oynuyor bilmiyorum.
İyi oldu mu?
Vallahi bilmiyorum.
Böyle ne etmiş onların kutularına her şey doldurmuş hep.
Yaptığın yerleri suladım da.
Umma.
Kalekim vardı ya. Azıcık kalekim kattım. O çişmenin ki ağzını komple suladım. Gökhan orayı niye sulamadınız? Yarın orayı iyice nemlenir, orada gider diyordu biliyor musun? Ben de kalekim yapmışken çişmenin ağzını hep suladım orayı.
Anne o çişmeyi babam mı yaptıydı oraya?
Aletim neydi?
Suva var ya hani. Ondan. Nasıl iyi oldu? İyi oldu.
Yoğurt da
Tek boş şeyler kaldı. Yayran yapalım.
Yoğurt getir kutuyla hep yapıyorum.
Kumlar kaldı. Onlar çekilecek. Biz de yemek yemeye geldik.
Nerede kaldı?
Açlık.
Nerede kaldı? Babaya evin hangisini yakmıştı?
Yatak odası var ya, yatak odasının penceresi merdivenden çıkarken öyle.
He,
He.
Oradan plastiği yakmış, demirin içinden atmış.
Yaşın karasında değil.
O da sönmüş herhalde. Şey
Kim atmış?
Coşkun.
Coşkun var ya başımın belası.
Hı.
Ali'nin camlarını hep kırmış.
Ha, niye kırıyorum?
Babam gelin evine de ateş atmış.
Allah Allah. Karakola bildirsin.
Da ablam vermiş de ama islenmiş oralar hep. Öyle dedi, bilmiyorum valla.
İsmail, Recep bak oğlum, sesi soluğu
Hı. Tamam.
Kalk oğlum biz gidecek.
çıkmıyor.
Bak.
Siz ne diyorsunuz bakkal makkal?
Ekmek yoktu, ekmek yoktu, getir oğlum.
Yaşıyor artık. Güzel ben parasını yüzüme öteber alacağım zaten işim bitti. Yok.
Ne diyeyim, annenin parasını mı vereceğim?
Öyle de.
Hadi.
Bizim mi kola mı?
Fanta, Fanta.
Aynen hantal.
Hadi anneannem
Ne aldım tam olarak?
Kalk deyince bu kalk sen oğlum.
Tek bir Fanta.
Yo, bir şey konuşuyor.
Hani?
Tek bir Fanta.
Dedi.
Dedi yok, tek bir Fanta.
Çarpılıyor.
benim kanka.
Allah.
Sarı kola.
Her şey kızıyorsunuz ya.
Ora var kızlar o şey alma.
Allah.
Ha, sarı kola varmış dedi, al o zaman. Recep'e de bak.
Ayran iç.
Ne yapacağım onu alınca ayran?
Ayran iç duruyor zaman.
Hı?
<laughs>
Acıkmış ya, götürüyor habire.
Tuzu yok diyor. Ya sağlığından geldik, Levent'ten geldik.
Atma.
Onun işini yaptı. Buraya geldik.
Gökhan da şeyi aramış da iyi ora zamanında yapılacaktı. Su aldı.
Evet, başta yapılacaktı dedi.
Başta yapılacaktı demiş.
Niye yapmadın aslanım diyelim.
Bundan konuşmuş, benden konuşmadı. Başta dilim lal oldu söyleye söyleye.
Bana diyor.
Kazalım da iyi bir yapalım diye. Yapmadı o zaman.
Ha, çıktılardan dedi oğlum.
Bana bir daha iş çıkardı sonra.
Şey ver. Yıkadım.
Neye koşuyorlar? Tereman onlar.
Başta ayarlar kesin birbirlerini bunlar.
Şey gibi hardal gibi ot hadi biraz.
Yeme o zaman neyse.
Yani ektim ki hardal gibi çuk çuk.
Ha. Turp ha bu.
Uzun gibi çuk var.
Beyaz turp.
Maden değil.
Tamam, beyaz turp. Teyda ya belli.
Öyle oluyordu.
Tamam işte beyaz turp.
Sivrettim de. Çıktık döktüm onu da doğra.
Dur bunu da doğrayayım. Tamam.
Sivrettim çıktı.
Çıtık doğramam. Marul doğrayacağım.
Marul orada dolapta da var getireyim.
Niye kıvırcık marul yolmadım ben?
Bunu şeyim getirdim. Kıvırcıklar hep çiğitmiş, sararmış.
Niye acımıştı? Ne niye acımış? Nasıl da koyuna halbuki.
Acımış da. Koynak olmuş da acımış. Gel lan!
Anne. Bağırma.
Gel oğlum.
Annem de oturduğu yerde karnını doyuracak bak.
Hmm.
Hı.
Ne bileyim acık.
Biz de acıktık.
Acıktıysan sen iş koruyorsun.
<laughs>
Hadi bakalım.
Babam zaten orada diyor, baba şöyle yap diyorum. Bana bir yan yan bakıyor, bir bağırıyor.
Şöyle de. O zaman
Diyorum bir daha diyeyim.
Bana da aynı.
yumuşak yüzünü gördük de bunu.
Hep bağırır.
Yok. Evet.
Bağırsın bak. Alıştık.
Hı.
<laughs>
Açtık galiba. Nasıl adam demir bastırarım tamam yıkamam.
Ya. Hiç gitmedi.
Hı?
Yaşlarını hiç gitmiş. Kimse.
Ama mı? Ha, ama anla diyor. Ben de halam belli on bunu girip unuttum var ya, kafam dağıldı. İmman halam sanıyorum. <laughs> Ben dedim ki İmman halamla gitti. Bassana niye geri diyor ki diyor.
Hı.
Ona da diyecektim gel gidelim dedi. Babamın oraya gidecek diye geri dedim hadi. Senin elin kuru tuz at da karıştır. Şundan da.
Anne bak dedemlere gidecektik ya.
Yemeğimizi yiyelim de gidecek Yılmaz deden gibi.
Hiç acısı yok burada.
Bunun mu? Bu acı değil, toz biber acıydı.
Nereden geliyor Recep?
Tamam. Recep, bir kaşık getir annem, kaşık.
Abi Abim bana vururdu ya.
Gülüş, telefonumuzu koy kızım, bardak getir,
Anne bir
Ben
kolamızı getir, yoğurt
elime
gelin gelin
koyalım.
sallıyorum anne.
olsam.
Ben de orayı hazırlayayım, şurayı hazırlayayım. Bunlar ne döktüm?
Ama koy yıkanacak.
Anne ama acı su istiyor.
Su mu istiyor? Susadın mı annem?
Ama onu da koy yıkanacak.
Yok anne.
O şişemde.
Annemin suyunu içeyim.
Ya şişemde içtim.
Annenin suyu orada.
Daha oldu bunları koyayım.
Ben şimdi şunu götürüp hazırlayayım, gelin arkadaşlar işte yemeğimizi yiyelim.
Macık. Macık.
Götür içerim.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar da. Ne? Oraya gidiyorsunuz sandık, biz de o yana döndük. Sen niye yolu yanlış geldin?
Orada şey var, kum dökmüş yola, yola kum.
Sen niye buradan gelmedin de?
Onu dökmüşler yola diyor ya.
Şuradan.
Oraya gidiyordum, o da şey.
<laughs> Allah Allah.
Az kendileri yer yoldan döndüler biliyor musun?
Biz ne bilelim, biz eve gidiyorduk. Hani kangal var da kalkmamış.
Yoldan sen şurası değil miydi lan senin?
Babam gelin burada ağacı var arkadaşlar. Hem evlerine bakacak hem de ağaçlarına bakmaya geldik.
Senin buralara bakmaydı.
Geçen ben geldim bir. Ağacın iki tanesi dönmüş, bir tane budağı, iki budağı.
Anne hukuk buyuruyor mu?
Onu alacak. Hey annem de o iyisi değil. Ben tam pek bilemedim ağaçlarını da. Onun için babamgili getirdim. Bir de buradan 3 tane ağaçlarını da kesmişler. Diyorum bana babam inanmıyor.
Öyle de göremeden sorum dedim. Ne oldu ne yaptı?
Yo sor sor. Baba ablam diyor ya.
Kim be budamış? Kim etmiş bunu? Adamı yok diye mi korkuyorlar adamı?
Ne ya? Ablam dedi ya sorun bir iki kişiye dedi.
Yani diyeceklerimi demezler.
Buralarda da mantar buldular.
Var mıymış?
Hı.
Ne?
Bu darayallar herhalde
İnek geçmiş.
O yanına gideceğim.
ellerinden öyle.
Atılalara soruyorsun.
Ona soracak tabii, arkasını niye aramayalım da anne.
Süreyyanlara gideceğim. Kim budadı? Ya Süreyyan'a budadı ya Atilla.
Yok bu onlar budamamış.
Kim budamış?
Ne bileyim ablam aramış da Turyanalar biz budamadık demiş.
Kim budamış ya? Gördüler bu yani.
Babam da siz budadınız diyor.
Ana.
Ben budayalı 2 sene oldu.
Evet.
2 sene de şimdi he bir tanesi çatlamış.
Niye çatlamamış? Ben bilirim şimdi budadığımızı.
Bilin işte gelir şurada gösteririm sana.
Bir varmış.
Ne
Şu şekilde.
Nasıl geçtik ama size?
Bilir bak buradan ağrı.
Söğüt değil o.
Bir anne ne?
Dönen ne mi?
Anne ne? Şunu ver şunu.
Dönen bizim değil diyorlar. Anne babam da bizim diyor, vir diyor. Yani bizim olmasa o Asuman'la ne olsa şimdi.
Osmanlı Türyan'ın şu an hep bizim.
Kız Türyan'ınki yukarıda kız.
Türyan'ın şurada da var.
Bu Asuman'ın varmış.
Osmanlı değil, Adem'in var.
Hiç bilmiyorum vallahi ben. Babam biliyor, ben bilmiyorum. Rahatla böyle geliyor. Bak bakalım hangi söğütlersin. Hatta azıcık uzaklaştırayım da tam bak. He şu kavaklar babamın. Gel de bak bakalım gel. Bak şu 3 tane kellelemişler işte. Diyorum bana inanmıyorlar şu üçünü. Bak burada 4 tanesini biz kestik. Şurada çukuru görüyor musun bak. Şurada çukurdan ağrı. Burası bellidir. Şu yandan ağrı sizin. Bak şunu biz kestik tabanından. Şunu kestik tabanından 2. Şunu kestik 3. Şunu kestik 4. Şu 3 taneyi de kesecektik. O zaman kaldıydı işte bak şu kurumuş.
Ya kurumuş kesmişler.
Şu da kurumuş.
Ya kes.
Bak şu geri çatlamış büyümüş. Bunun üçünü de kellelemişler.
Bunlar kes.
Bak şu boşluktan şöyle göstereyim bak şu boşluktan. Kavaktan ağrı şöyle bak şu 3 taneyi kellelemişler. Biz kellelemedik bunu. Ondan sonra bak şu 3 kaç tane burada? Şu üçü de komple kurumuş. Tepelerine kadar. Ondan sonra öyle gidiyor. Oradan da babama gösterdim. Sizinmiş dönen. Annem de bizim değildi dedi. Babam da bizim diyor. Onda aroma açmıyorsunuz da. Bak şurada bir çukur var. Gedik. Buradan şu yanına gayrı kimse ben bilmem de. Aman! Ne örüyorsun baba? Sen vurdun da yazık büyük babanın kafasına düşüyordu. Da şu da kırılmış şu İsmail. Baba şu da kırılmış da.
Onlar kırılmış da.
Vurayım şurada.
Ağacın üstüne düşmüş bak sene. Dur la dur kırma, dur la kırma.
He, ağacın üstünde.
Şunu alamaz mıyız bu ikiyi de baba?
Alırız, onu da alırız da.
Ya. Kırılan söğütü biz de aldık arkadaşlar, ucu tutuyordu. Daha şu da komple kırılmış da bu ağacın üstüne düşmüş. İndirebilir miyik bilmiyorum onu da. O da onda da aynı iki tanesi onun da açılmış kırılmış.
Bunlar kesebilir mi?
Buralar hep komple kellelenecek arkadaşlar.
Bundan.
Hep babam gelin.
Kaç tane vurun.
Maşallah şunun okuluna bakın hele şuna.
Al.
Gövdeyle bir olmuş.
Motorla götürebilmemiz için şey yapacak. Bölecek. Anca öyle motorun üstüne yükleyecek. Başka türlü götüremez böyle bütün bir şekilde. Uzaktan ince görünüyordu. Götürürük diye geldiydik motorla da bayağı bir kalınmış. Gördün mü İsmail, büyük baba nasıl yapıyor? Bir sağdan vuruyor, bir soldan vuruyor, onu açıyor. Kendimize çeksek kalan olmaz mı baba? Ağacı kendimize çeksek.
Öyle.
Yoruldun ama.
Bir.
Şunu da kes.
Aynı büyük baban kestiği gibi yap oğlum. Bir sağdan bir soldan vuracağım.
Aynı şunun gibi keseceğim.
Ayağına dikkat et de. Yan yan. Ha öyle. Ha öyle. Ara aç ara. Ha öyle azıcık ara aç.
Yapamıyor musun?
Ha öyle keseceğim.
Yapıyorsun da tarif ediyorum işte. Bak.
Hani başka yok bunlar mı?
He.
Ve sonra devrildi.
Orada dönen yok. Burada bir iki tane daha dönmüşmüş geçen. Götürmüşler.
Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, vur.
Bak o yanına iyi vuruyorsun, bu yanına vuramıyorsun İsmail. Ha öyle vur. İsmail diyorum.
Vur, ondan.
<laughs>
Yoruldun mu?
Annem de o ağacı kim kellelediyse onu aramaya gitti ya, bakalım ben bulabilir mi? Millet kesen adam ben kestim der mi? İşte görseler, keseni bari görseler. Ya büyük ihtimal görmüşler. Bir tane ağaç değil ki arkadaşlar, üç tane ağaç. İyi kötü ağacı kestiler. Hep gidecek canım.
O zaman hiç kesmeyin.
Kendinden bağlarız.
Hiç gitmeyin aman koyup gidin o zaman hepsini.
İyi kötü motora yüklediler yani, kestiler, budadılar. Görünme mi? Ağacı kestik arkadaşlar. <laughs> Şimdi de eve bakmaya geliyor. <laughs> Evlerde uçmuş. Bu sene gelebilirlerse buralara. Şunları da keserler bilmem ama baba. Şu söğütleri de keserler tabandan. Gelirlerse. Normalde açılıyor o kapı.
Ama açılmıyor.
İyi kapı. Açılır açılır. Kapı ne burada dönmüş. Şöyle o değildim bir içeriye bakacak.
Buranın kiremitini de biz götürdük arkadaşlar. Kilerin üstünü örttük. Burası da hep kumesti. Buralar uçmuş. Şura şöyle. Buraların hep uçurulacak artık. Evet. Burayı da ateş vermişler işte.
Hangi cam?
İşte.
Şundan mı? Ne?
İşte baksana burada yakmış bir şey yakmış içine atmışlar.
Donası atılır şimdi.
Niye oğlum tutsa yansa tutsa tutar ama. Tabii plastik ama plastik yakmışlar.
He.
Plastik yakmışlar. Görmüyor musun? Tutsaydı pencerede tutardı.
Tutmaz da burada yakın ya.
Hani kırılan söğütleri buraya atıyorlar diye hani burada hiç söğüt ne yok. İsmail geç çağla var mı bakalım.
Bulamamış.
Bak şuna.
Çağla buluyorsun şimdi.
Ana gel bakalım. Burası dul da burada olabilir. Bak elmalarını görüyor musun yaz elması? Vallahi buranın kayısı nasıl güzel olur İsmail. Varsa. Şu ayva.
Hani burada dal vardı iki tane.
Yo kesti herhalde babam. Kırıldı mı ne ördü? Bu da kurumuş işte bak sen. Şu da kurumuş diyorum bak hele.
Bindirsen kırılır.
İsmail şuna bak. Gel İsmail şunları al çabuk. <laughs> Ulaş. Hah. Yavaş dur. Nasıl büyümüş ya bak hele. Bir daha var İsmail şurada. Neredeydi la? İşte. Zaten biz gittik.
Elma la.
O ayva. Şu elma işte bak baba.
Ne?
Bu elma bu. Bunlar yazlık elma. Eşki.
Yok.
İki üç tane.
Getir de şunu keselim.
Paltayı getir İsmail. Büyük baban şunu keseceğimiş. <laughs> Kızını alamadı büyük baban. <laughs>
Bak oğlum orada dal oluyor daha ya.
Dur oralara da bakacağım şimdi. De buranın çağlası nasıl büyümüş ya.
Ne var burada çağla?
Aldık cebimize koyduk bile. 5-6 bulduk işte.
Başta ben iki vururum.
Hadi bakalım bir de onu kırın da. Burasını komple şuradan ağrı yıktıracaklar arkadaşlar şöyle. Komple pirketine şuralar hep yıkılacak. Çek eline ne vurun büyük babayın.
Böyle.
İyi o da kurumuş.
Ne?
Şu da kurumuş.
Yaşa.
Ha o da kurumuş. Evde kimse olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf harabe. Buradakine dallar acayip güzeldi. Buralarını bir görseydiniz hep bahçeydi. Soğanım aran, patatesim aran, kuyuları vardı işte hep. Öyleydi. Kurumuş zaten İsmail o çabuk kesilir.
Anne.
Annem.
Bak dedem
Yok kesen çıkmadı.
Yılmaz deden nerede mi? Yılmaz deden İstanbul'da.
Sahibi çıkmadı kesenin.
İstanbul'a gitmeseyim de dostlar.
Şey diyorlar.
Reco bak.
Yapacaksınız da.
Bir tane adam geçen Güler'de ne satmış kestirmiş de diyor.
Bir Çağla mı alıyorsunuz?
Orada
2-3 tane
Ondan sonra
zaten bizim ağaç çıkmadı onlar.
bulduk.
kiminmiş bu ağaçlar?
Başka bak.
Bizim o kesilenler, kellelenenler bizim.
Aa bak ben de buldum. İhtiyarım da yerim.
Ha? Abin atmış.
Ne?
Al kızımı.
Ben mi attım?
Ben şurada bir buldum
İyi mi burası?
Hı.
tane.
Yine burası makten çıkar.
Gülzar şu depiye bak hele.
Korkarım oradan. Hani bakalım.
İsmail şu depede çağlalar Allah.
Bari.
Alın vurun, ben yoruldum.
Gel hele gel. İsmail. Zaten yarın biter onlar bak hele.
Nasıl alacaksın? Tırman.
Annemin eline gideyim vur.
Çık çık. Büyük baban onu kırmadan çık.
Aa bak ben de üç tane
Ha onu indir büyük babana.
Al lan al lan al.
Bir de vurum ondan.
Onu indir büyük babana.
Al al.
<coughs> Karnım ağrıdı lan.
Kafa gidecek şimdi.
Sen çekilsen.
Kaç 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 düşmüş.
Abi şunu bana var ya.
Sırtıma vallahi bir şey gömülür burada.
Ha.
Çocukunu da götürmüşler hapse atmışlar köpeği.
Ne kadar abi?
Haydi. Anne kaç.
Aba.
<laughs> Anne şunlar al hele. <laughs> Çocuklar çağla diye milletin dalından şey gözleri düşüyor.
Çağla
Yesinler hiç olmazsa.
Ha yalana bari.
Ne ya? Buranın kayısısı peki. Bu yanda ana vur, bu yandaki bu da ana.
Usta olmaz, git bırak.
Üç de orada var. Bana doğru getir la.
Anam.
İşte işte işte.
Güzel bakalım.
İşte diyorsun da şu mu?
Birini bir.
Onun yanındaki.
Onun yanında da mı şu?
He ha o işte önde. Ha ona vuracağız. Üç tane de.
Gördüm.
Allah kafamıza değil.
Oğlum kaçlar tutuyor kaçlar.
<laughs> Gülzar şunu al.
Yeter mi?
<laughs> Yeter yeter.
Yeter mi?
Aa,
Açılın.
Yok bu elmalar
Acı mı kız?
Türk gibi.
görüyorsun ya, çok elma var daha.
Allah!
Yersiniz ya, bir şey olmaz.
Şunu kapat hele, götüme başıma şey battı.
Bir de buraya bakalım. Buranın çağlası pek iyi değil arkadaşlar. Diğer taraf bayağı büyük. Benim burada en sevdiğim neydi biliyor musunuz? Burada bir kedi üzümü oluyor.
İsmail bir oraya bir şey kaldı.
Biz kedi üzümü diye söylüyor ya, bilmiyorum.
Kaplumbağa şeysi.
Bakın burada nasıl. Çocuklar gelin hele. Siz bunu bilir misiniz? Gelin hele bak. Kedi üzümlerine bakın nasıl büyümüş. Geçen sene hiç yoktu. Bu sene büyümüş bak.
Bunlar da Türk gibi oluyor ya.
Bakın arkadaşlar.
Buyur hanım.
Kedi yüzüne.
Biz nasıl yedik teyzenin.
Eşki mi?
Güzel.
Ben niye bulamıyorum?
Yani her tarafında var.
Oraya bak.
Bu az daha oldu mu bir güzel oluyor.
Biliyorum.
Kedi üzümü diye geçiyor. Bakalım. Biz teyzenle nasıl toplardık bunu? Bunu ben götürsem eve dikemem mi ki seneye?
Bize de bırak da bize yiyelim ucular.
Hı.
Ne oldu?
Ha dikem hatta. Yarın Yılmaz deden gibi burayı kurutturan bunlar gider hep.
Geçen sene hiç yoktu. Bu sene nasıl çatlamış var ya, yağmur çok yağdı ya.
Evet, sanki ya.
Aha, lastik alın.
Anne, anne kendi arabası bak.
Bak bak sen bak. Gördün mü üzümleri?
Anne sıfır lastik.
Lütfen.
Anam diken batıyor.
İyi.
Bu bayağı dikenli oluyor arkadaşlar
Sadece anne.
Anne
şöyle annem.
Sıfır lastik.
Elif.
Yok düşürme la.
Onu giderken alır.
Ne yapacağım ya?
Burada var, burada da.
Her tarafta var gülüm. Daha bu var ya az daha dursa da öyle hafif olgunlaşsa nasıl güzel oluyor.
Yıldız patlatanlar kim ya?
Ama böyle de güzel.
Bir daha gelir.
Bu da elma.
Bak burada da var.
Aa, ben de buldum.
Yavaş diken batar. Öbüründe daha çok.
O da Atilla dediğiniz adam mı? Gel gidiyor teyze.
Kim?
Gidiyor teyze Pınar'a doğru.
Bu olsa daha güzel olur arkadaşlar. Ama şimdi de çok güzel.
Gidiyor gidiyor Pınar'a doğru gidiyor. Çabuk git.
Pınar değil kız orası.
Ne diyeyim Atilla mı?
Ama her neyse ya.
Gurza şunu getir hele bak.
<laughs>
Bak hele. Baba geçen sene bu kurumuşmuş, nasıl çatlamış bak hele bir.
Yağmur.
Yağmurdan yani.
He.
Bunu kaldırsak bizim oraya dikemez miyiz baba?
Atilla kom kom geliyor.
Tane şişirsin anne.
Hı?
Dur dur ben de buldum. Dur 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 dur.
Çek de at teyzeme.
Dur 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 dur.
Bunları
Al.
Hmm.
ver topla.
Ben de var.
Nerede mi var? Her yerde var oğlum.
Şımarma.
Aa, gördüm da.
Kilidim.
Aa, bir daha gördüm.
Yok üzümü.
Yavaş diken var Recep, ayağın eline batır.
Hı.
Yok ki bende değil.
Hani bak tane buldum daha.
Şimdi.
At. Nasıl batıyor kız?
Öyle giderken motorla mı arabayla mı gidiyor?
Motorla gidiyorum.
Niye?
Ne niye? He?
Araba mı iyi motor mu?
Motor. Ben
Tamam o zaman gidelim.
Aa bak bu sene üç tane buldum.
arabayı sevmem.
Ben bularım.
Ama hız yapma ya.
Bularım anne ben.
Orayı yavaş yavaş doldur. Eve geldik arkadaşlar.
Anne ben de deliyim ben.
Ne yaptık? Şurayı yükselttik. Burayı alçak yaptıydık biliyorsunuz diğerine göre. Onda alçak olduğundan bütün yağan yağmur içine girmiş. Burayı diğerine göre biraz yükselttik. Üstünü kapatacağım. Mermer getireceğim. Eğimini de bu yanına verdik havuza doğru arkadaşlar. Bir şeyini yıkadığımda hem üstüne koyacağım. Oraya direktmen gider. Şurayı da şu şekilde şöyle kalekim çektim. Kalekim yaptım. Evde biraz kalekim vardı. Şu duvarı kalekimledim şöyle. Su değdikçe pirkede bir zarar olmasın diye. Nereye yaptık bugün de? Şurayı yaptık. Akşam burayı komple taşlarını şöyle kenara çektim. Şurayı şöyle göstereyim arkadaşlar. İçerisi nemlenmiş biraz kiler. Çünkü buraya Gökhan'a söyledim o zaman beton atalım diye atmadıydı. Ben de baktım nemlenince hemen çimento vardı evde. Babamgilden de kum getirdim 4 araba.
O şekilde işte arkadaşlar burayı yaptık bugün babamla. Buraya da bir beton attık güzelce, altına bir zifiri kağıt yapıştırdık. Şu fazlalık toprağı alacağım. Şöyle duvar kenarına doğru dökeceğim. Çünkü burayı artık bozmak istemiyorum hani. Duvar kenarına doğru dökelim. Az bir şey kalır. Onu da geri artık şöyle güzelce buraya yaslarım. Yağmur mu atıştırıyor?
Ne bileyim.
Fazla atmayacak zaten oğlum. Az atacak. Kalanını böyle çidecek, yüzleyecek geri. Dur annem dur. Şöyle yaptık işte arkadaşlar.
Ya çoğunla bir şey diye duymasın ya.
Birazdan su tutacağım. Şurayı da şöyle bu yanına birleştirdim de hemen burayı bozmuş çocuklar. Bir şey yapmışlar işte. Buraları süpürdüydüm ben. Hadi ablana söyle de kahvemizi yapsın da içelim hadi.
Anne.
Kedi üzümlerine bakayım hele Recep.
Anne burayı kim yaptı?
Ben yaptım annem, değil mi elini?
Anne ama sasa şey.
Nereye döküyor bunları?
Şu duvarın kenarına.
Elim yine ağrımaya başladı ha.
Şöyle para çıktı cebimden.
Geçen gün su topladıydı, yine aynı oldu.
Şöyle arkadaşlar kedi üzümlerimizi de topladık. İyi yok.
Bir çıkarıyorsunuz basıyorsunuz var ya.
Yapacak bir şey yok annem.
Anne hadi.
Anne.
Dur şunu da yapayım
Cebine koy hadi. Üzümleri cebine koy. Neyse arkadaşlar videomu da artık kapatacağım.
Anne hadi çok iyi bari ya.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Anne üzüm var mı?